Şule Hanım daha oturur oturmaz eleştiriler başladı. Modunuzu düşürmek için mi yapıyorlar acaba?
Ya kesinlikle e, puan vermeyelim de nereden kıralım diye düşünüyorlar şu an.
Peki Cansu Hanım'ın beğenirsen puan veririm sözüne inanıyor musunuz?
Hayır, asla inanmıyorum. Beğenmeyecek çünkü. Beğenmeyecek. Beğense bile beğenmedim diyecek. Puan da vermedim diyecek.
Herkes beğenip o beğenmedim derse siz yine böyle tepkisiz mi kalacaksınız?
Hayır, tabii ki de. Herkesin beğendiği şeyi beğenmeme gibi bir şey olamaz bence. Sonuçta damak tadı değil, lezzetli olmuş mu? Ya olması gerektiği gibi olmuş mu? Ona bakacağız, tadı tuzu yerinde mi? Yoksa herkes, örnek veriyorum, mantar sevmeyebilir. Biz bilmiyoruz sonuçta bunu.
Ama galiba karalahanada biraz sıkıntı yaşayacaksınız.
Bilemiyorum yani dünkü keşkek ara sıcaktan sayıldıysa bunun da sayılması gerekiyor. Yani dün hepsi ara sıcak olabilir dedi. Ama buna gelince artık herkes herhalde final yaklaştığı için nereden ne kırsak, kime ne kurt bulsak diye düşünüyorlar şu an.
Teşekkürler. Cansu, mantar çorbasından beklentin nedir? Yani yaptığında ya da içinde neye dikkat edersin?
Ben hiç yapmadım bu çorbayı Kadir Bey ama mantarların yıkanmamasını, kabuklarının soyulmasını bekliyorum ve iyi pişmiş olması gerekiyor mantarlar benim için.
Mantarı niye yıkamıyorsun mesela, sebebi nedir?
Şey e, sulanıyor pişerken Kadir Bey, kabuklarının soyulmasını ya da bir bezle olarak silinmesini bekliyorum.
Su değmemesini.
Ha, evet.
Şükran abla, daha önce yaptın mı mantar çorbası?
Ben evet, kıvamı çok önemli bence. Kıvamının güzel olması gerekiyor. Çok koyu da olmamalı. Bir de man- içindeki sebzelerin, havuçlar falan güzel pişmiştir.
Krema falan kullanıyor musun evde yaptığında?
Yok. Ben kendi unla, tereyağıyla, sütle aynen.
O şekilde yapıyorsun. Peki, afiyet olsun. Bakalım damak zevkinize yaptığınız mantar çorbalarına benziyor mu? Buyurun. Evet, Cansu Hanım'dan başlayalım. Buyurun Şule Hanım'a yapın yorumunuzu.
Ben çorbayı beğendim. İlk defa içiyorum. Elinize emeğinize sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Kıvam falan gayet yerinde.
Evet evet güzel ama şey e, üzerinde benimki gibi bir sos olsa mı diye düşündüm ama içerisinde tereyağı vardır zaten. Şey süt var mı acaba içinde?
Tereyağı var, evet. Süt var, tereyağı var.
Tamam.
Bunun için üstü, üzerine sos konulmuyor bir de. O yüzden koymadım.
Güzel.
Normal bir mantar çorbasından bir fark var mı?
Güzel, beğendim.
Bu havucun kattığı bir aroma var mı içine?
Yok, şeker mesela normalde havuç şekerli bir üründür. Ee, çorbası kendi başına çorbası yapıldığında da böyle şekerini salar ama bunda öyle bir tat almadım. Mantarın pişmişliği falan da güzel.
Şekerini orantılamış.
Aha, evet güzel olmuş.
Peki, afiyet olsun. Nimet Hanım?
Elinize sağlık.
Beğendim. Ellerinize sağlık. Ee, bana tuzsuz geldiği için tuz attım ama benden kaynaklı muhtemelen. Ee, ve e, dereotunu ben çok sevmiyorum. Bana dereotu böyle buram buram geliyor sanki. Ya bilmiyorum herkes aynı fikirde mi ama.
Mantarın tadının önüne geçecek kadar çok atmış mı?
Mantarın tadını da alıyorum ama dereotunu sevmediğimden olabilir.
O siz sevmediğinizden bence.
Evet, bana daha fazla geliyor dereotu.
Bir de ben dün söylediğiniz siz sevmediğiniz, ben o yüzden biraz daha az koymaya dikkat ettim.
Evet, dereotunu biraz daha fazla aldım.
Dereotsuz olsa koymayacaktım ama bu dereotsuz olmuyor.
Dereotu çok güzel renklendirmiş bence. Güzel olmuş.
O yüzden koydum.
Başlangıç için iyi bir seçim mi mantar çorbası?
Güzel. Yani doğru bir seçim bence.
Davet menüsüne de uymuş bu arada Kadir Bey.
Peki, afiyet olsun. Nasıl?
Davet menüsüne de uymuş.
Güzel bir geçiş olmuş yani.
Hı hı.
Evet. Şükran Hanım?
Ben de çok güzel beğendim. Lezzetli olmuş, kıvamı güzel. Havuçlar da güzel bir renk katmış. Dereotu da aynı şekilde.
Ellerine sağlık.
Senin yaptığın mantar çorbası kadar güzel olmuş mu?
Olmuş.
Sana yaklaşmış mı?
Evet, beğendim, güzel olmuş.
Peki yirmi dört yıllık ev hanımı kadar güzel bir mantar çorbası
Aynen, ben beğendim. Çok
Teşekkür ederim.
yapmışsın
Sağ olun.
güzel olmuş.
demek ki.
Gerçekten.
Bravo. Meryem abla, mantarlar güzel pişmiş mi?
Evet Kadir Bey, pişmiş. Ee, Şey olarak ben beğenmedim ama olması gereken buysa bilmiyorum.
Ne olarak beğenmedin?
Yani damak zevkime uymadı. Yani bilmiyorum ya, şey çok bana fazla geldi.
Havuçlu oluşu mu, mantar çorbası mı?
Daha önce içtiniz mi mantar çorbası?
Belki şey, mantar çorbası tabii ki içtim. Yok, yoğunluğundan demedim Kadir Bey. E, dereotu çok yoğun geldi bana. Yani ama pişmesi, kıvamı gayet güzel olmuş.
Aslında biraz az bile koydum. Yani Nimet Hanım için daha doğrusu.
Mantarlar falan iyi pişmiş mi?
Pişmiş yani biraz diri ama mantar böyle çok da şey olmuyor zaten hani.
Çok da ölmüyor mu?
Tabii tabii.
Evet, çok aşırı ölmüyor. Yani iyi, fena değil. Yani şu kenarlarda biraz siyahlıklar var ama yani bilemedim, böyle bir etkisinde kaldım.
Şey o mantarın alt kısmı olabilir.
Evet yani
Genelde siyah oluyor ya.
Evet, ma- mantarın alt kısmıdır.
güzel, kıvam olarak güzel ama
Peki davet sofrasına uygun iyi bir başlangıç mı?
uygun, güzel.
Bir şey sorabilir miyim bittiyse sözünüz?
Peki afiyet olsun tabii.
Şey, mantarları yıkadınız mı yoksa dediğim gibi soydunuz mu?
Mantarlar önce kabukları soyuldu, doğrandı.
Soydunuz.
Ee, beklemesi...
Saplarını kullandınız mı?
Nasıl?
Saplarını da kullandınız mı mantarın?
Hayır, ben saplarını kullanmıyorum.
Evet. Ben
Ee,
Kullanılıyor mu?
de bu şekilde beklemiştim çünkü kabuklarını soymasını ve mantarın kabuklarını şey saplarını kullanmamasını.
ben kullanmıyorum normalde. Ee, ama beklemesi gerektiği için mantarın, hani bu yarışma sırasında beklemesi gerektiği için ben onu suda biraz beklettim kararmaması için.
Tuzlu ya da limonlu suda mı?
Hayır, normal suda kararmaması için.
Bilmediğim için soruyorum. Hani püf noktasıysa.
Normal yaptığım zaman hemen yaptığım için beklemediği için yani yıkamıyorum.
Genelde limonlu suya konuluyor
Evet.
Ben hiç
mantar
Yok, ben ben
bilmiyorum. Çünkü ben direkt pişirdiğim için ve bunu da hiç görmedim, yemedim.
kararmaması. Şimdi burada süre zarfı olduğu için, ama eğer ki mantar çorbası yaparken hani mantarı bekletecekseniz soyduktan sonra limonlu suya koyarsan hani kereviz gibi kararmıyor.
Bilmiyorum. O yüzden sorayım dedim. Hı hı, anladım.
Uzun bir süre beyaz kalıyor. Ellerine sağlık Şule. Kıvam olarak koyulaşmamış. Terbiyesini iyi ayarladın. Krema kullanmadın sen galiba buna.
Yok, kullanmadım. Hayır.
Süt koydun mu?
Süt koydum, evet.
Un kavurdun.
Sütle un, biraz biraz karabiber koydum, evet.
Kremasını kendin yaptın yani.
Çok az da karabiber.
Mantarlar sert değil, gayet güzel pişmiş. Havucun Cansu'ya katılıyorum. Şeker oranını iyi ayarlamışsın. Havucu iyi ayarlamışsın.
Aynen.
Yani buram buram mesela havucun turuncu yağı üstüne çıkmamış.
Evet.
Evet.
Kıvamı da güzel, lezzeti de güzel. Evet, dereotunu ben de sevmiyorum. Ama beni çok rahatsız etmedi.
Bir de çok baskın geldi bana, bilmiyorum. Ben normalde öyle çok hani şey yapmam.
Bana öyle gelmedi. Ben çok seviyorum ama. O yüzden olabilir.
Hani nefret etmem.
Başlangıç için de iyi buldum. Hem lezzetli hem de hafif bir çorba.
Evet. Evet, güzel.
Kesmedi bizi.
Evet.
Şu an hala ara sıcak için merakla bekliyoruz. <laughs> El açma börek gelecek. Yanında karalahana sarması geliyor.
Karalahana sarması.
Çok konuştuğumuz karalahana sarması. Şükran Hanım beğenecek mi bakalım? Meryem Hanım beğenecek mi? Şöyle vereyim. Böyle olumlu yorumlar bekliyor muydun çorbanla alakalı?
Çorbam için bekliyordum, evet. Çorbama güveniyorum zaten.
Emindin yani.
Tabii, aynen.
Peki buyurun bakalım.
İçerisi de kesilmemiş bu arada Kadir Bey. Bakın güzel olmuş.
Evet, sütünü de kesmemiş. Krema kullanmaması da güzel bir şey.
Kesmemiş, evet. Evet, krema çok ağır bir tat veriyor zaten.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.